İzmit Körfez Pisti'nden herkese merhabalar. Türkiye Supermoto Şampiyonası 4. ayak yarışları İzmit Körfez Pisti'nde gerçekleştirilecek. Sporcular start almak üzere grid'e yerleştiler. Kenan Sofuoğlu ve Zayn Sofuoğlu'nu da gridde görüyoruz. Sanıyoruz ki Sina Arslan'a, Kenan'ın yeğeni ikinci sıradan start alıyor. Birinci sırada Poyraz Bor var, çok yetenekli genç sporcu. Onu Sina takip ediyor ve üçüncü sırada da 99 numarayla Uzay Alp Urcan start alıyor. 134 numarada Aslan Osman Paşaoğlu'nu görüyoruz. Savaş abinin oğlu, o da çok yetenekli. Özellikle motocross'ta çok iyi dereceleri var. Ve galiba start alınıyor. Start verildi. Start verildi. Poyraz çok iyi bir çıkış yaptı. Hemen arkasında da Uzay Alp Urcan var. Onları Sina ve Aslan takip ediyor. Bir kaza yok. Temiz bir start oldu. Poyraz arayı açtı. Sina Arslan orada virajı dışarıdan alan Aslan'a, Uzay Alp'e atak yaptı. Ve Sina ikinci sırada geldi. Şimdi Sina Poyraz'ı kovalamaya başladı. Onun arkasında Uzay Alp Urcan var. Poyraz Bor, Sina Arslan, Uzay Alp Urcan, Aslan Osman Paşaoğlu sıralaması devam ediyor. Poyraz Bor arayı açtı. Sina Poyraz'ı kovalamaya başladı. Şurada Sina da arka grupla arasını biraz açtı. Poyraz lider, Sina ikinci sırada. Sina ve Poyraz.
Poyraz ve Sina arasındaki fark bu tur biraz daha açıldı. Şurada ikili mücadele var. Alp Albayrak'la Aslan Osman Paşaoğlu arasında mücadele var. Diğer tarafta Poyraz tur bindirmeye başladı. Ve arkasında da Sina'yı görüyoruz. Üçüncü sırada da Uzay Alp Urcan var. Mücadele devam ediyor. Poyraz geliyor. 41 numarayla çok yetenekli bir sporcu. Evet, görüyorsunuz. 8 ila 10 yaş arasındaki yarışçılar mücadele ediyor. Poyraz arkada. Son sağ virajı dönerek start finish düzlüğüne doğru gelecek şimdi. Evet. Evet, Fatih Geren'i koşarken görüyoruz. Çalışmak zor. Hakikaten Motosiklet Federasyonu'na bu yarışları yıllar sonra tekrar Körfez pistine getirdiği için çok teşekkür ediyoruz. Bu ikili çok iyi mücadele ediyor.
Dördüncülük savaşı. Bu gördüğünüz dördüncülük mücadelesi arkadaşlar. Ön tarafta neler oluyor? Hemen tekrar gidip bakalım. Poyraz tur bindirmelere devam ediyor şu anda. Sina onu takip etmeye devam ediyor. Onların arkasında da Uzay Alp Urcan'ı görüyorum. Sina geçti ve Uzay. Poyraz, Sina, Uzay Alp Urcan. İzmit Körfez pistinde mücadele devam ediyor. Evet. Son 3 tura girildi. Şurada bir mücadele görüyorum.
Evet, son tur. Poyraz Bor lider. Sina Arslan ikinci. Poyraz Bor birinci, Sina Arslan ikinci ve Burak Albayrak'ın oğlu Alp Albayrak da ikinci oldu, üçüncü oldu. Uzay Alp sanırım sorun yaşadı. Bakın Uzay sorun yaşadı. Motosikletini ittirerek finişi geçmeyi başardı Uzay. Başta da söylediğim gibi çok yetenekli bir sporcu Uzay. Ancak demek ki bu yarışta motosikletinde bir sıkıntı vardı. Nitekim en sonunda da motosikleti iterek geçirdi finish çizgisinden ve Toprak Razgatlıoğlu'nu görüyorsunuz. Bahattin Sofuoğlu, Kenan Sofuoğlu ve Zayn Sofuoğlu'nu, Samet Önderkök'ü görüyorum. Uzay'ı bütün milli sporcularımız yanından geçerken tebrik etti. Zor bir durum ama başa geliyor arada böyle. Motosikletini ittirerek de olsa finişi geçmeyi başardı. Ben Ahmet Köseoğlu. Sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Sürçülisan ettikse affola. Amatör bir şekilde burada anı olması açısından yarışları sunmaya, ekrana getirmeye çalışıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.